Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra.